Nereye gidiyorsun?
Ben fırına, şimdi cüzdanım burada.
Fırına mı? Tamam.
Gerçek söylüyorum, fırına gidiyorum. Montumu giydim. Böyle gidiyorum işte.
Tamam. Biliyorsun değil mi yolu bak şu karşıdan gidiyorsun.
Evet. Evet.
Hadi görüşürüz. Ben balkondayım.
Tamam hadi.
<laughs> Hadi bay bay. Şuradan bakayım gene de.
Sizin
Doğru gitti. İlk defa fırına gidiyor tek başına ekmek almaya da.
Alabilecek mi?
Alır alır. Alır. 4,5 yaşında.
Olsun.
<laughs> Alabilir.
Alır mı? Şu, doğru şuradaki fırından değil mi?
Aynen. Aynen oradan haşhaş alacak bakalım.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Ama biraz tedirgin baktım gülümsedim falan ama gülümser gülümser.
O da biraz tedirgin.
Tedirgin tedirgin.
Evet, tedirgin.
İlk defa mı gidiyor?
<laughs> İlk defa gidiyor.
Hadi bakalım Allah bahtını açık etsin.
Amin inşallah, sağ olun. Elisa gitti. Artık eve giriyoruz.